Ölüm oranını azalttığını göstermiştir. Tedbirler ve aşıyla Covid on dokuzu aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
Onlar bizim en yakın dostlarımız. Saymakla bitiremeyeceğimiz, güzel sıfatlar yüklediğimiz, masum, zararsız arkadaşlarımız. Keşke bu kadar zor olmasa onlara karşı iyi olmak. Onları sevgiye ihtiyacı olan canlılar olarak görmek. Hayvanlara şiddet suçtur. Onlara yapılan şiddete, istismara, terk edilmelerine karşı çevre, doğa ve hayvanları koruma ekipleri dostlarımızın her zaman yanında. Tek yapmanız gereken Haydi uygulamasından yardım ihtiyacı olan hayvanlarımızı bir dokunuşla bildirmek. Haydi, bir dokunuşun yeter.
Kapını çalan biri yoksa güneş doğmuş neye yarar? Sohbete hasretsen dostlarınla akşam olmuş neye yarar? Ne yalnızlık ne dört duvar, hayat bulur.
on dört Mart iki bin yirmi iki Pazartesi haftanın ilk çalışma gününden T R otuz beş ekranlarından herkese mutlu bir hafta diliyoruz efendim. Saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Gün ortası bülteniyle karşınızdayız. Bültenimize ilk olarak Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosuyla başlıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Türkiye'nin güncel koronavirüs verilerine göre son yirmi dört saatte yüz otuz sekiz kişi hayatını kaybetti. Test sayısının düşmesiyle birlikte vaka sayısında da düşüş yaşandı ve on yedi bin dört yüz yirmi altı yeni vaka tespit edildi. Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin günlük kovid on dokuz tablosunu açıkladı. on üç Mart verilerine göre iki yüz doksan sekiz bin iki yüz elli iki test yapıldı. Son yirmi dört saatte on yedi bin dört yüz yirmi altı yeni vaka tespit edildi. Tedavisi ya da karantinası sona eren otuz beş bin beş yüz altmış sekiz kişi de sağlığına kavuşurken korona nedeniyle yüz otuz sekiz kişi hayatını kaybetti.
Koronavirüs tablosunu artık paylaşmayan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yirmi altı Şubat dört Mart arasında yüz bin kişi içinde bir haftalık toplam yeni kovid on dokuz vaka sayısını gösteren insidans haritasını paylaştı. Haritaya göre İstanbul'da yüz bin kişide görülen vaka sayısı önceki haftaya göre altı yüz kırk altı nokta kırk dokuzdan beş yüz yirmi iki nokta otuz sekize, Ankara'da bin iki yüz yetmiş beş nokta elli ikiden dokuz yüz on altı nokta sıfır üçe, İzmir'de ise altı yüz altmış iki nokta otuz dokuzdan dört yüz elli altı nokta on dokuza düştü. Ayrıca Ankara dokuz yüz on altı nokta sıfır üç ile vaka yoğunluğunda zirvede yer aldı. Haritaya göre vaka yoğunluğu en az olan illerse otuz bir nokta seksen üç ile Şırnak, otuz yedi nokta otuz dört ile Van ve altmış nokta sıfır iki ile Hakkari oldu. Kütahya'da vaka sayıları son iki haftada olduğu gibi düşüş eğilimini sürdürdü. Kütahya'da on dokuz yirmi beş Şubat tarihleri arasında beş yüz yetmiş sekiz nokta yirmi beş olan vaka sayısı yeni haftada dört yüz dokuz nokta yetmiş beşe geriledi.
Evet, A diyoruz. Çok güzel. Gayet güzel.
on sekiz yaş üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı yüzde seksen beş nokta yirmi iki, birinci doz aşı yapılanların oranı yüzde doksan üç nokta sıfır bir olarak kayıtlara geçti. Türkiye'de bugüne kadar uygulanan aşı miktarı yüz kırk altı milyon iki yüz kırk üç bin dokuz yüz yetmiş altı doza yükseldi. on sekiz yaş üstünde en az iki doz aşı yaptıranların oranının en yüksek olduğu on il Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Manisa oldu. En az iki doz aşı uygulananların oranının en düşük olduğu illerse Şanlıurfa, Batman, Siirt, Diyarbakır, Bingöl, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı ve Elazığ olarak sıralandı.
İstediğiniz herhangi bir kurumdan alabilirsiniz. Yani yapan kurumlar.
Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosundaki rakamları getirdik. Hafta başında böyle yansıdı e, tabloya koronavirüs rakamları. Ve sayın seyirciler, sağlıkta şiddet bitmiyor. İzmir Konak'ta bulunan Sağlık Bilimleri Üniversitesi İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Servisine eşiyle birlikte bebeğini getiren şahıs iddiaya göre tartıştığı doktora bağırıp hakaretler savurduktan sonra önce yumruk attı, ardındansa arbedede çıkan arbedede bıçak çekti ve şüpheli olay sonrası hastaneden kaçarken doktorsa saldırgandan şikayetçi oldu ve bu haberimizin ardından on dört Mart e, Tıp Haftası gününde İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Süleyman Kaynak hocamız bizlerle birlikte olacak. Hem on dört Mart Tıp Haftası'nı konuşacağız hem de sağlıkta yaşanan sorunları konuşacağız efendim kendisiyle.
Olay pazar günü sabah saatlerinde Konak ilçesinde bulunan Sağlık Bilimleri Üniversitesi İzmir Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi servisinde meydana geldi. Asistan doktor Emre A yaşadığı korku dolu anları anlattı.
Hasta geldi, e, odamın kapısını yumrukladı. İşte açtım kapıyı ne oluyor diye. E, açtığım zaman e, işte çocuğuma bak siz bakıyor musunuz diye direkt hani yüksek bir ses tonuyla e, konuşmaya başladı. Ondan sonra evet dedim, filmini gördüm. E, notunu kapatacağım dedim. Daha zaten yeni açılan bir konsültasyonu gördüğüm bir hastaydı. Ondan daha, ondan sonra sen benimle böyle konuşamazsın dedi bir anda. Bağırmaya başladı, küfretmeye başladı. Ben de odanın kapısını kapattım. E, odanın kapısını kapattıktan sonra tekrardan yumruklamaya başladı. E, yani küfürlere devam etti. Ben de ondan sonra odanın kapısını açıp dışarıya çıktım. E, ne diyorsun sen dedim ben de artık yani. Ondan sonra gelip direkt yumruk attı. E, yumruk attıktan sonra ar Aha, buraya.
Yüzünüze mi attı yumruğu? Hı hı.
E, yumruk attıktan sonra arbede oldu. Arbede esnasında da bıçak çekti.
Hı hı.
E, bıçak çektikten sonra da araya girdiler işte insanlar. Daha sonra ben yoğun bakım tarafına geçtim büyümesin diye. E, hasta şikayetçi oldum. Beyaz kodu verdim.
Durumun bildirilmesi üzerine adrese çok sayıda polis sevk edilirken Doktor Emre A saldırgandan şikayetçi oldu. Polis olay yerinden kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Efendim her iki haberimizi de izledik ve e, doktorlarımız, hemşirelerimiz ve tüm sağlık çalışanlarımız kimi iki gün, kimi üç gün iş bırakacak ve grevde olacaklar. Aile hekimleri de buna dahil. Acil servisler dışında hiçbir poliklinik e, vatandaşlara sağlık hizmeti vermeyecek ve bu konuları değerlendirmek üzere İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Süleyman Kaynak hocamız hattımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Bugün bu programa bizi e, davet ettiğiniz için e, on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle birlikte olduğumuz için.
Hoca Çok biz teşekkür ediyoruz hocam. Asıl e, sizin şu an gündeminiz çok yoğun ve dokuz Eylül Üniversitesi e, Hastanesi önündesiniz. Bize oradan bağlanıyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Ve bir basın açıklamanız olacak saat on buçukta. O yüzden e, bu kısa vaktimize çok şey sığdırmak istiyorum hocam sizinle. Öncelikle on dört e, sizin nezdinizde on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.
evet.
Tüm hekimlerimizin, hemşirelerimizin ve sağlık çalışanlarımızın. Siz e, bugüne dair neler söylemek istersiniz hocam?
Ee, çok teşekkür ediyorum. on dört Mart e, aslında bayram olarak kutlanması gereken bir gün ve e, gerçekten bin dokuz yüz on dokuz yılından bu tarafa da bayram olarak kutlanıyor. Fakat bayramlar aynı zamanda bir hesaplaşma, aynı zamanda geçmişin değerlendirilmesi ve aynı zamanda belki de bir arınma günü olarak da düşünülmesi lazım. O nedenle bütün tıp camiasının, hekimlerin ve diğer, e, sağlık çalışanlarının sorunlarının değerlendirildiği, tartışıldığı ve çözüme ulaştırılmak için, e, çaba sarf edildiği bir, e, gün haline gelmiştir tıp bayramı. O nedenle, e, daha iyi günlere, daha iyi tıp bayramlarına ulaşmak için çaba sarf ediyoruz.
Umarız öyle günler gelir hocam. Peki hemen şunu da size sormak istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz hafta bir e, konuşması sırasında hekimler için varsın gidiyorlarsa gitsinler dedi. E, tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri başta e, hekimler olmak üzere sağlık emekçileri, siyasi parti liderleri, milletvekilleri ve vatandaşlardan da büyük e, tepki aldı. Siz bu sözleri nasıl değerlendiriyorsunuz Süleyman Hocam?
Ee, ben, e, kırk yılı aşkın bir süredir, e, aktif hekimlik yapmakta olan, e, bir, e, hekimim ve gerçekten şimdiye kadar, e, bu kadar itibar, itibarsızlaştıran bir, e, sözle, e, hekimlik dünyası, Türkiye'nin sağlık dünyası karşılaşmamıştı. E, yaklaşık yirmi yıldır bir sağlıkta dönüşüm programı uygulanmakta ve bu programın içerisinde aslında ülkemizin yüz akı olan en fedakar, çalışkan, kendi canıyla bu ülkesinin insanına can katan bir meslek grubu, başta hekimler olmak üzere tüm sağlık meslek grupları giderek itibarsızlaştırıldı. Bu insanların onurlarıyla oynandı. Hiç layık, e, olmadıkları ve hiç kimsenin layık olmadığı muamelelerle karşılandılar. Bu beyan da çok talihsiz bir beyan olmuştur. Ben bir hekim olarak çok üzüldüm. Hem kendi adıma üzüldüm hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın adına üzüldüm. Böyle bir, e, beyan olmamalıydı. E, hele de on dört Mart, e, gibi önemli bir günün öncesinde gerçekten çok üzücü, hiçbirimizin layık olmadığı bir, e, e, beyan olmuştur e, ve e, bence e, kınanmayı da hak etmiştir.
Evet hocam, e, peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerini değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Sayın Cumhurbaşkanımız bu konudaki hassasiyetlerini ifade ettiler. Hekimler başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımızın haklarını en iyi teslim edecek olan kendileridir dedi ve Bakan Koca ayrıca on dört Mart Tıp Bayramı'nın nasıl kutlandığını izleyin ve görün dedi. Sizce Bakan Koca burada neyi ifade etmek istedi, neyi vurgulamak istedi Süleyman Hocam?
Şimdi e, aslında Sağlık Bakanımız e, epey bir zamandır Sağlık Bakanlığı görevini yapıyor. Fakat bu süreç içerisinde maalesef e, gereken ve sağlıkçıların, hekimlerin taleplerini hiçbir şekilde yerine getirme çabasını biz göremedik. Yaklaşık olarak dört yüz gündür Türk Tabipler Birliği'ne ve tabip odalarının istediği randevuya cevap vermemiştir Sağlık Bakanımız. Bu nedenle bu konudaki beyanlarının çok da samimi olmadığı kanaatindeyiz. Ee, ama tabii e, bunu e, yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Sağlık Bakanımız e, atanmış bir kişi, e, sorumlulukları e, sınırlı olan bir kişi. Dolayısıyla e, yani vaat ettiklerini yerine getirip getirmeyeceği konusunda önümüzdeki günlerde bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. E, o nedenle e, Sağlık Bakanımızın bu açıklamalarını son derece temkinli olarak karşıladığımızı ifade etmek isterim.
Evet hocam, e, bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. İnşallah sizinle yine de değerlendirme fırsatımız olur. Bugün görevdesiniz. Soruları hızlı hızlı geçiyorum çünkü çok yoğunsunuz.
Evet.
on iki buçukta bir basın açıklamanız olacak. dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi önünde görevdesiniz.
Evet.
Daha önce de birçok kez görevleriniz oldu. E, bu noktaya getiren, sizi sizleri bu noktaya getiren ve yerine getirilmeyen talepler nelerdi Süleyman Hocam?
Bu konuda tabii pek çok e, sorunlarımız var. Bu sorunlardan bir tanesini ben hemen şöyle e, özetleyivereyim size. Birincisi, Türkiye'de e, şu anda asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira. Açlık sınırı dört bin beş yüz elli iki lira, yoksulluk sınırı ise on beş bin yüz otuz dokuz liradır. Bugün maalesef Türkiye'de kamu yönetiminde yoksulluk sınırının üzerinde geliri olan sadece birkaç e, mevki kalmıştır. Örneğin valilik gibi, genel müdürlük gibi, kaymakamlık gibi. Bunun dışındaki bütün e, pozisyonlar, bütün kurumlarda çalışan kamu e, emekçilerinin, kamu çalışanlarının hepsi yoksulluk sınırının altında kalmıştır. Zaten kısa bir süre sonra da öyle zannediyorum ki bu enflasyonla kaymakamlarımız ve valilerimiz de yoksulluk sınırının altına düşeceklerdir birkaç ay içerisinde. Şimdi ben size birkaç tane örnek vereyim. Bir pratisyen hekim şu anda yedi bin yüz yetmiş yedi lira maaş almaktadır. Asistan hekim sekiz bin dokuz yüz elli lira, uzman hekim on üç bin iki yüz on dört lira, e, maaş almaktadır. Dolayısıyla bunlar yoksulluk sınırının oldukça altındadır ve aşağı yukarı açlık sınırının da birazcık üzerinde rakamlardır. Dolayısıyla maddi yönden hekimler son derece güç durumdadır. İkincisi, günde yetmiş civarında, e, sağlıkta şiddet olayı kayda geçmektedir. yirmi dört saatte yetmiş tane kaydın ortalama, e, kayda geçmesi çok, e, vahim bir durumdur.
Maalesef.
Saat başına üç tane olayın meydana gelmiş olması burada sağlıkta şiddet dediğimiz olayın aslında bir, e, neredeyse, e, resmi politika, hükümetin bir politikasının uzantısı haline gelmiş olduğunu düşündürmeye başlamıştır. Dolayısıyla bunun yanı sıra malpraktis gibi, e, nöbetlerin ve çalışma şartlarının çok ağırlığı gibi, biliyorsunuz beş dakikada bir hasta alınmakta. Merkezi hasta sisteminde beş dakikada bir hasta alınıyor ve otuz altı saatlik nöbetlerle insanlar gerçekten son derece hızlı bir şekilde tüketiliyorlar. Bakın son iki yıl içerisinde Covid döneminde, e, yüz bine yakın vatandaşımızı kaybettik. Bunların içerisinde beş yüz elli iki tane hekim ve diğer sağlık çalışanını kaybettik. Fakat hala sanki hiçbir şey yokmuş gibi sağlık çalışanlarının Covid'den vefat eden, hayatını kaybeden ve kalıcı bir takım sekeller yaşayan sağlık çalışanları için Covid'in bir meslek hastalığı olarak kabul edilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bakanın bu beyanlarının bu nedenle samimi olmadığını, e, ifade etmek istiyorum. Bunun gibi çok sayıda, e, sorunlarımız var ama en ön planda gerçekten, e, hekimlerin ekonomik durumu ve sağlıkta şiddet hadisesi bugün en sıcak iki önemli konu olarak ortada ve gündemde durmaktadır.
Evet hocam, e, bugün ilk göreviniz başlıyor. Birazdan basın açıklamanız da olacak.
Evet.
Tabii bu basın açıklaması öncesinde bu açıklamayı bizlerle yaptığınız için ben size bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, şimdi bazı mes- sağlık meslek örgütleri üç gün yapacak. Sizin Tabipler Odası olarak on dört on beş Mart e, günleri e, çerçevesinde olacak.
Evet.
E, ne gibi etkinlikleriniz olacak Süleyman Hocam? Bundan biraz bize bahseder misiniz?
Aslında e, tabii sağlık e, sektöründe e, grev yapmak sorunlu bir konu. Çünkü sağlık hizmeti yirmi dört saat kesintisiz olarak devam etmekte olan ve gerek yoğun bakımlarda gerek acil sis-, e, acil servislerde hiçbir şekilde hizmetin kesilmeden devam etmesi gereken bir sektör. Dolayısıyla, e, burada, e, hizmetleri ve insanların acil ve yoğun bakım ihtiyaçlarını, acil ameliyat ihtiyaçlarını aksatmaksızın sadece sorunlarımızı duyurmak için, sorunlarımızı hükümete ve kamuoyuna anlatabilmek için bir iş bırakma eylemi yapılmaktadır. Aslında sağlık sektöründe çalışan hekimler ve diğer sağlık çalışanları gerçekten özellikle son iki yıl içerisinde son derece fedakar bir şekilde evlerine gitmeden, çocuklarını görmeden, ailelerini görmeden çok uzun süreler çok ağır stres içerisinde görev yaptılar. Ve fakat bütün bunlara rağmen sanki hiçbir şey olmamış gibi bu sağlık sektörü Türkiye'yi sırtlayıp bu iki yıllık Covid döneminin içerisinde olabildiği kadar bu toplumu korumaya çalışmamış gibi hiçbir düşüncesi, hiçbir talebi yerine getirilmemiştir. Bu nedenle işler böyle bir grev noktasına kadar gelmiştir ve ancak grev yaparak, e, bu, e, farkındalığı ve sorunları gerek hükümete ve gerekse kamuoyuna ulaştırma yolunu seçmiş durumdayız.
Evet hocam, son olarak sizin vaktinizden son olarak diyorum çünkü yaklaşık sekiz dakika sonra bir basın açıklamanız olacak.
Evet. Evet.
Son bir soru daha sormak istiyorum hocam size.
Evet.
Bu konudaki e, talepleriniz sizce yerine getirilecek mi? E, eğer talepler yerine getirilmezse görevler devam edecek mi hocam?
E, talepler çok olağanüstü, yerine getirilmeyecek talepler değildir. Sağlık e, personeli, sağlık çalışanları ve özellikle hekimler çok böyle yerine getirilmeyecek talepler ifade etmiyorlar. E, bakın, e, maaşlardan biraz evvel bahsettim. Açlık sınırının biraz üzerinde, yoksulluk sınırının yarısı kadar maaşla günde yüzlerce hasta bakmaya çalışan bir e, sektörden ve kesintisiz olarak hizmet vermekte olan bir sektörden bahsediyoruz. Ekonomik durumların mutlaka düzeltilmesi lazım. İkincisi, artık her saat başı üç tane şiddet olayının meydana gelmesi bir tesadüf değildir. Bir rastlantı değildir. Dolayısıyla bu politikadan vazgeçilmesi lazımdır. Bakın bugün en basit alışveriş merkezine veya herhangi bir yere giriyorken e, bir güvenlik kontrolünden, bir X-ray cihazından geçiliyor. Bugün hiçbir hastanede en ufak bir güvenlik tedbiri alınmamaktadır. O nedenle biraz evvel de söylediğiniz gibi insanlar ellerinde silahlarla, bıçaklarla ve kendi taleplerini mutlaka yerine getirmek amacıyla hekimleri tehdit altında çalıştırmaya çalışmaktadırlar. Bu bir politikadır. Bu Sağlık Bakanlığı'nın ve hükümetin sağlık sistemini organize edemediği için, artık çalıştıramadığı için, kışkırtılmış hasta talebini karşılayamadığı için seçtiği bir yoldur diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu konuda mutlaka çok çok acil önlemler alınması lazımdır. Malpraktis dediğimiz şey örneğin meslekte uygulama hatalarıdır ama malpraktis denildiği zaman herkesin aklına hekim özensizlikleri geliyor. Halbuki bu her meslekte vardır. Bugün hakimlerin, bugün idarecilerin, bugün başka meslek mensuplarının hiçbirinde böyle bir şey konuşulmadığı halde sadece hekimlerle ilgili konuşulmakta ve hekimler her daim sürekli olarak mahkemelere verilmekte, e, sürülmekte e, ve sürekli olarak bir takım idari sorunlarla karşı karşıya kalmaktadırlar. Bakın ben size dokuz yıllık bir beyaz e, kod uygulaması vardır. dokuz yıllık süre içerisinde iki yüz binden fazla şikayet olmuştur. Yıllık olarak on iki bin civarında şikayet yapılmaktadır. Şimdi bu vatandaşı adeta muhbir yerine koyarak hekimleri ve sağlık personelini zorunlu e, bir şekilde çalıştırma e, politikasıdır ve bu politikadan vazgeçilerek e, bütün sağlık kurumlarının e, güvenlik içerisinde e, hizmet vermesinin sağlanması gerekmektedir. beş dakikada bir hasta bakılmaz diye aylardır feryat ediliyor. beş dakikada hasta bakılma politikasından vazgeçilmelidir. Dünya Sağlık Örgütü yirmi dakikanın altında bir hastanın bakılamayacağını bütün dünyaya ilan etmektedir. Bunun dışında bir tek Türkiye kalmaktadır. Bu sorunların sayısı, bu sorunların listesi saymakla bitmez. Ama ben e, çok kısa olarak bu ana sorunları sizlerle şu anda paylaşmak istedim.
Evet, ee, Süleyman Hocam çok teşekkür ediyorum. Aslında sizi daha fazla yayınımızda tutmak isterdik. Yaklaşık üç dakika sonra basın açıklaması yapacaksınız dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi önünde.
Evet.
Ee, ve bu açıklama öncesinde e, yayınımıza katıldığınız için ve bu e, değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Umarız, umarız sağlık çalışanlarımızın taleplerinin yerine getirildiği daha bayram havasında nice on dört Mart'lar kutlanır diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bütün dinleyenlere saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Kolaylıklar. Efendim bir kez daha tüm hekimlerimizin, hemşirelerimizin ve sağlık çalışanlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Ve bununla ilgili olarak da İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Süleyman Kaynak hocamız bizlerle birlikteydi. Şu an kendisi dokuz Eylül Üniversitesi e, Tıp Fakültesi Hastanesi önünde ve yaklaşık iki dakika sonra bir basın açıklaması yapacaklar. E, evet, Tabip Odası olarak on dört on beş Mart e, günleri çerçevesinde görevde olacaklar. Diğer sağlık meslek e, örgütleri ise on dört, on beş, on altı Mart'ta grevde olacaklar ve acil servis dışında hiçbir sağlık hizmeti verilemeyecek. Bunu da bir kez daha sizlere buradan aktarmış olalım. Efendim gün ortası bültenimizin sonuna geldik. Bu ve diğer konuların ayrıntılarını T R otuz beş ekranlarında ana haber bültenimizi sizlerin ekranlarına getirmeye devam edeceğiz. Ee, yarına kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Su vatandır. Her çamaşırda ön yıkama yapıyorsanız, banyoda suyun ısınmasını bekliyorsanız, tabaklarınızı önce bir sudan geçiriyorsanız, ellerinizi sabunlarken